Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yıl sonu gelmeye başladı artık. Çok az kaldı. Aralığın son yarısına girmek üzereyiz. Bugün ben 2016'nın enleri için seçtiğim kitapları paylaşacağım sizinle. Bu bir favoriler videosu değil. Favoriler videosu ayrıca gelecek. Bugün farklı kategorilerde benim için olumlu ya da olumsuz anlamda en sıfatını, ön sıfatını kullanabileceğim farklı kitapları sizlerle paylaşmak istedim. Kitapların yorumlarını değil, belki bir iki kısa cümleyle haklarında bahsederek geçeceğim. Yorumlarını paylaşmayacağım. Zaten bir kısmını daha önce paylaştım. Bir kısmında istek olursa paylaşmamışsam ayrıca onların yorumlarını çekerim. Haydi o zaman hepinize şimdiden iyi seyirler. Başlayalım. En sürükleyici kitap. Benim için bu konuda aday Kafes kitabı arkadaşlar. Gerçekten bu sene Kafes dışında böyle bitene kadar elimden hiç bırakmak istemediğim başka bir kitap olmadı çünkü. Çok sürükleyiciydi. Sonunu görene kadar kitabı bırakamadım elimden. Bu arada siz de yorumlarda eğer okuduysanız benzer kitapları ya da bu kategorilerde başka adaylarınız varsa onları da paylaşmayı unutmayın. En zor okunan kitap ikinci kategori. <laughs> Hala okunmaya çalışılan Yaşar Kemal'in Demirciler Çarşısı Cinayeti. Müthiş detaylı hava durumları tasvirleri, Çukurova'nın, Adana'nın bütün halini, ruhunu çok ince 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 detaylarına kadar anlatan Demirciler Çarşısı Cinayeti benim için çok zor bir okuma oluyor. Son 15 günde de bunun üzerine çıkabilecek bir kitap olduğunu zannetmiyorum. Sadece 2016 değil, galiba son birkaç senenin en zor okuduğum kitaplarından biri oluyor. Bakalım, azimliyim. Yavaş yavaş gideceğim. Ne zaman biter hiç bilmiyorum. Olay örgüsü en karmaşık kitap. Merhume. Murat Uyurkulak'ın. Merhume benim çok beğendiğim, çok severek okuduğum bir kitaptı. Ama bana şimdi sorsanız otur kitabı anlat diye belki anlatamayabilirim. Yani gerçekten çok oradan oraya zıplayarak gidiyor. O yüzden <laughs> galiba bu sene okuduğum en karmaşık kitap. Ne oluyor? Bir dakika dur, kaybettim, geri döneyim, tekrar bakayım diye sürekli beni böyle kontrollü gitmeye zorlayan kitap Merhume olmuştu o yüzden. Geldik. Okurken en çok sıkıldığım kitap. Buna göstereceğim kitap belki bazılarınızı çok şaşırtacak olabilir. Fakat benim okurken en çok sıkıldığım kitap bu sene Aklından Bir Sayı Tut, John Verdon'un. Bu bir dedektiflik serisi. 4 kitap olarak var bende, sanıyorum sonra devamı da geldi. Ben daha bunda o kadar sıkıldım ki geri kalan 3 kitabını okuyamadım, size öyle söyleyeyim. Karakterlerin belki yaş olarak böyle emeklilik döneminde olması beni yakalayamadı. Belki çok uzatılmış buldum. Çok açıkçası nedenini söyleyemeyeceğim ama hani sırf bitsin diye okuduğum kitap oldu benim Aklımdan Bir Sayı Tut.
Bundan sonra beni başlarken ki beklentilerimde hem olumlu anlamda hem olumsuz anlamda şaşırtan kitapları düşündüm. Hem yani beklediğimden çok iyi çıkan ya da beklediğimden çok kötü çıkan kitaplar olabilir bunlar. Şimdi bunun olumlu seçeneği için Sergey Dovlatov'un Puşkin Tepeleri. Ben bu kitabı almıştım. Sonra da arka yası nedeniyle böyle çok sıkılacağımı düşünerek bekletmiştim bir süre. Sabit fikir listesine girince de merak edip alıp okumuştum. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Hiç öyle olmayacağını düşünüyor olmama rağmen. O yüzden Puşkin Tepeleri. Olumsuz anlamda göstereceğim kitapsa aslında çok yeni okudum. Sizinle yorumunu paylaşacağım okuduklarım videosunda. O da Yekta Kopan'ın Sakın Oraya Gitme kitabı. Ben hiçbir anlam veremedim, hiç anlayamadım. Yekta Kopan'ın ilk kitabı değil, 5. 6. falanmış galiba ve benim ilk okuduğum Yekta Kopan kitabı. Belki tarzı hiç bana göre de olmayabilir, bilmiyorum. Dediğim gibi o videoda detaylı konuşacağız zaten ama ben kitabı böyle bittikten sonra resmen hani bu neydi şimdi ya falan duygusuyla okudum yani. Çok garip bir tecrübeydi benim için. Yekta Kopan sevenler kızmasın bana. Şimdi Bu sene 2016'da okuduğum en eğlenceli kitap benim Selçuk Aydemir'in Mahalleden Arkadaşlar kitabıydı. Yer yer gülümsediğim, yer yerde gerçekten güldüğüm bir kitap oldu. 90'lar çocuklarının mahalle arkadaşlıkları ve çocuk yaramazlıkları bana çok yakın duran şeyler olduğu içindir belki. Ama okumadıysanız ve özellikle benim jenerasyonuma böyle bir yakın bir yerde duruyorsanız bir bakın, çok eğleneceğiniz bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Bu senenin beni en çok üzen, aslında hüzünlendiren diye aldım ben kategoride ama üzen, zaman zaman gözlerimi dolduran, zaman zaman beni çok bunaltan, temiz hava alma ihtiyacı duyduğum kitapsa Ercan Kesal'ın Cin Aynası kitabı oldu. Son derece dramatik bir kitaptı. Son derece boğucu hislerle okuduğum bir kitap oldu. Çok üzüldüğüm bir kitap oldu okurken. En uzun kitap kategorisinde ben bu sene size Tolstoy'un Anna Karenina'sını göstereceğim. Buna yakın başka kitaplarda okumuşum ama en uzunu bu. Eğer ki bir hata yapmadıysam 930 sayfa. Kocaman, hacimli, aynı zamanda da muhteşem bir roman. Sizinle yorumunu da paylaşmıştım daha önceden. Hakkında zaten oturup ayrı 3-5 video falan yapabilirsiniz yani sırf Tolstoy'un Anna Karenina romanı için bile. Çok beğenerek okumuştum. Hala aynı şeyi düşünüyorum.
Uzunluğu aldığım keyifle ters orantılı, yani uzadıkça sıkılmadım, uzadıkça daha fazla keyif aldığım bir kitap olmuştu. Tam zıttı içinde okuduğum en kısa kitap içinde göstereceğim Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. 60 sayfalık bu mini minnacık kısa novella bu senenin en kısa kitabı oldu. O da çok güzel bir kitap. Yine çok severek okumuştum. Şimdi elimde defterle video çekmeye alışık olmayınca bir kitaba gidiyorum, bir deftere gidiyorum. Şimdi geldik. En kötü kapak tasarımına sahip kitap. Aslında koca bir seri göstereceğim ben size bunun için. O da gezegenimize misafir gelen uzaylıların hikayesini anlatan Lux serisi. Bir de ben bunların <laughs> hepsini okudum. Allah'ım hepsi birbirinden beter. Allah aşkına bir şunlara bakın ya. Şaka gibi. Yani bunları hani genç yetişkin kategorisinde diye böyle basıyoruz diye bir gerekçeleri falan olamaz bence yani. Ben genç yetişkin kategorisinde kitap okuyan, yaşları benden küçük olan arkadaşlarım da hiç beğendiğini sanmıyorum bu kapakları. Çok kötü. Tam tersine en iyi kapak tasarımına sahip 2016'da okuduğum kitaplar için iki adayım var. Bir tanesi bu sene artık dilimden ve elimden <laughs> düşmeyen Disk Dünya'nın. Aslında diğer kitapların tasarımları da hiç fena değil ama ben en çok Eşit Hakları beğendim. Kapaklar olunca böyle şu an biraz yakınlaştırmaya çalışıyorum görün diye. Diğeri de hatta bu geçenlerde Instagram'da da paylaşmıştım. Ödül aldı. O da yine Lomlu Ajans'tan bir kapak. Sartre'ın Öznellik Nedir? Muhteşem. Mona Lisa tablosu gibi her açıdan farklı görünüyor. Çok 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 başarılı. Tebrik ederim. Utku Lomlu. Lomlu Ajans dedim ama Utku Lomlu aslında. Şimdi son kategoriye geldik. Bu sene okuduğum kitaplar arasında en tahmin edilebilir olduğum, en böyle bir önceki sayfa okurken bir sonraki sayfada ne olacağını bilerek ve sıkılarak okuduğum kitap Ay Günlüklerinin ilk kitabı Cinder oldu. O zaman yorumlarken de söylemiştim ve hatta o kadar tahmin edilebilir buldum ve bu benim hevesimi o kadar kaçırdı ki serinin devamı bu yüzden gelmedi. Benim için büyük umutlarla beklenmiş ama hüsranla sona eren bir seri oldu. Yine bunun için de tam tersi sonunu en tahmin edemediğim kitapsa yine Kafes'ti benim. Ben açıkçası sonda anlatılan konunun oraya çıkacağını, yani o şekilde biteceğini hiç tahmin edememiştim okurken.
Aslında hani ben bilmiyorum, genel olarak da tahmin edilemeyen bir son mu değil mi, çok oturup araştırmadım. Yani benim için böyle oldu sadece. Yani yanıltıcı olmak istemem. Hani sonu tahmin edilemeyen kitapları okumayı çok seven insanlar hani sadece benim yorumumla gidip almasın, sorumluluk <laughs> etmiyorum. Onu söyleyeyim. Bu kategorileri ben açıklamalarda paylaşacağım. Çekmek isteyen olursa diye. Siz de oradan alıp bakabilirsiniz. Ayrıca Mavi Enigma kanalının sahibi Münevverciğim, başına iş açıyorum. Seni etiketliyorum bu videoda. Umarım bana çok söylenmezsin ve umarım çekip yayınlarsın. İzlemeyi çok isterim. Bugünlük benden bu kadar. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoları takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.